İçtihatlara göre. Şimdi kaynak olarak icma'a gideyim. İcma'da bütün Müslümanların birleşmesi, hiç kimsenin fikrinden dönmemesi gibi falan böyle çok zor bir teorik yapı var. Bu pek geçerli değil. Anlaşılan o ki işte daha ziyade Peygamberimizin etrafındaki sahabeler, onlar kendilerinin irtihalinden sonra daha bilmem kaç yıl yaşadıkları için, hele Hazreti Ömer devrinde kesinlikle yaşadıkları için ve Hazreti Osman devrinde galiba onların toplanmasıyla alınan kararlar var.
Hı hı.
Kime sorsan diyor ki işte diyor mesela Müslüman kadını diyor gayrimüslim adamla evlenmez, icma. Bunu söylüyorlar. Yalan değil ama sırf o değil ki icma.
Tersi olur.
He?
Müslüman erkek gayrimüslim kadınla evlenir.
Alıyorsa o var zaten, o zaten var örnek. Orada önümüzde örnek var değil mi? Önümüzde örnek var orada. Ama bu dediğimde icmadır neticede. Ne hadistir ne şeydir. Onu size söyleyeyim. Mesela bana göre de bilmiyorum, Müslüman kadınla gayrimüslim erkeğin evlenmesinden her zaman korkulan netice asıl olmaz. Aksi olabilir. Anne yetiştirir çünkü çocuğu.
Hı.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Çekinilen netice çıkmaz.
Yahudilik de öyle zaten anneden geçiyor.
Yahudilikte de istenmez evlilik ama anne olursa o kadar saç baş yolunmuyor.
Evet.
Çünkü anneden geçiyor ve anne <laughs> yetiştiriyor çocuğu. Yani böyle bir durum var. Burada mühim olan zaten bu değil. Burada sayısız sayısız arazi kanunları, vergi meseleleri falan var. Bilhassa Hazreti Ömer devri. Yani onun için bu icma çok önemli bir kurumdur. Nihayet son safha bu kaynaklara istinaden içtihattır.
Evet.
İçtihat bir özel görüdür hukukçu için.
Modern hukuk gibi. Evet.
Modern devlete ve topluma mugayir demeyeyim de karşıt bir durum söz konusudur. Şimdi mesela bizde iki farklı içtihat çıktı değil mi? Mahkeme karar verdi. Temyiz onu şey yaptı, temyize gittiniz.
Hı.
O karar aleyhinde. Temyizde bunu nakseden bir içtihat çıktı ortaya. O içtihat kaldı. Şimdi aynı konuda bir başka içtihat gene çıkıyor. Yani Nevşehir Mahkemesi'nin şeyinden dolayı Kayseriler başka bir şey.
Ki başka?
Yani aynı temyizden farklı bir içtihat çıkmış. Birleştirmeye giderler. İçtihat içtihadı naksederse birleştirmeye gider değil mi?
Hı.
Modern devlette farklı içtihada tahammül edilmez toplumda. İslam'da böyle bir şey yok. İçtihat içtihadı naksetmez. Çünkü zamanlar değişiktir, zeminler değişiktir.
Hı.
Enteresan. Ve burada görünüyor işte, burada sübjektif denmez ona.
Sübjektif dolayısıyla.
Mesela mehir tespit ediyorsun. Hanefi, Maliki, Şafii hukukları arasında mehrin miktarı arasında farklılıklar vardır asgari şeysi üzerinde. Çünkü onu zaman ve zemin öyle gerektiriyor. Tamam mı? Farklı içtihatlar. Ve bu farklı içtihatlara müracaat edersin. Onun için bu dediklerim öyle şey mezhepleri gibi değil, Ortodoks, Katolik gibi alakası yok. İcabında İran mollalarının, Hümeyni'nin içtihatlarıyla amel eden insanlar vardı. Çünkü bankacılığı çok iyi bilirdi o. Para, sigorta işlerini.
Bu bankacılığı da konuşacağız. Bir araya gidelim mi?
Evet.
Finans sistemini de Bizden ayrılmayın. Geri geleceğiz. Finans sisteminde kalmıştık.
Evet, yani şimdi mesela finans çok önemli bir şey. Bir kere bu komanda diyorlar değil mi bu İtalyanlar?
Evet.
Bu mudaraba bunun adı Arapçada.
Mudaraba.
Ne demek o? İşte ben sana para veriyorum, sen gidip iş yapıyorsun.
Ne demek? Ha, banka kredisi bu.
Yani beraber, abi bir nevi tabii. Sonra mesela şer'i mektup var. Mehmet Genç bunun üzerinde durdu. Şer'i mektup bir senet.
Tefecilik gibi bir şey.
Tefecilik sevilmeyen bir laf. Değil mi? Riba şey, yani sevilmeyen bir davranış, aşırı şey.
Yüksek faiz insanın aklına geliyor orada.
Ama makul miktarda faizi Osmanlı para vakıfları var mesela ve buna cevaz verilmiş. Yani Ebu Suud gibi çok ortodoks katı bir fıkıh adamın din bilgini bile cevaz vermiştir buna.
Faizi haram kabul etmemişler o zaman.
Küçük bir şey, hayır küçük bir şey, onunla vakıf gidiyor. Yani 50 bin lira para vakfetmiş birisi. Faizle, o faizle işlediği için o para vakfı, oradan gelen parayla bir takım işler yapılıyor.
İş döndürüyorlar tabii.
Mesela kızlar evlendiriliyor, fakir kızlara çeyiz oluyor falan. Onun için bunlar hep münakaşalı konular, onu da söyleyeyim.
Evet.
Şimdi bugün mesela modern İslam bankacılığı denen şey faiz vermiyor, kâra ortak diyor. O mekanizma nasıl? O başka ama asıl şey olan tabii murabaha, hiç sevilmeyen bir şey yani, böyle kötü yollara giderek.
Hı.
%30'a kadar böyle şeyler alıyorlardı. Geçen asırda okudum ben. %30'a kadar faiz alıyor.
Faiz oranı.
Korkunç bir şey.
Batırır, aileyi batırır.
Batırıyor köylüyü tabii yani derhal. O fındık ekiminde falan Trabzon'da orada okudum. Son çıkan bir hatıratı var bir Trabzonlu yazarın fındık bahçelerinden falan köylülerden %30 murabahacı yani herif batırıyor, el koyuyor bir müddet sonra.
Bunlar kişiler mi? Kurumsallaşması nasıl olmuş bunların?
Kurumsallaşma diye bizim bildiğimiz banko yani sarraflıktan çıkma banko, sarraf sıra biliyorsun şey bank.
Hı. Ha, sarraflıktan. Hı.
Bu İtalyanların işi, İtalyanların işi, o bambaşka bir şey, o sonraki safha.
Ha, oradan çıkmış.
Sonra bu mesela sigorta dediğimiz assicurazione mesela.
Hı.
Herifin gemisi gidiyor, gemisi gidiyor.
Insurance.
Diyor burada kaç liralık mal götürüyorsun? Ta işte Suriye'ye gidecek, Tripoli'ye, Lazkiye'ye, oradan da geri gelecek falan. İşte diyor buradan oraya bu kadar kumaş cam falan 5 milyarlık gidiyor. Dönüşte de oradan bilmem baharat bilmem ne falan filan alıp geleceğim. O da 5 milyar. Çok mal var diyor 10 milyarlık. Gemi batarsa ne olacak?
Evet.
Sen diyor şimdi diyor bana diyor asigurasyone olarak diyor yarım milyar koy buraya diyor sıraya.
Batarsa 10 milyarı veririm.
Batarsa diyor ben sana diyor 9'unu veririm diyor. 8'ini veririm diyor. Bu onun hiç değilse kurtarırsın diyor. Belki 7'sini diyor. O zamanla oturur fiyatlar. Ve hakikaten böyle birkaç olay vukuunda bir kere gemi battı mı herif batıyordu yani. Sarayını falan reddediyordu. O patrici aile boşaltıyordu. Bu gibi rezaletler ve facialar önlendi yani. Onun için birdenbire sigortacı dediğin herif he de güvenilen bir böyle Venedik asili falansa efendime söyleyeyim Allah ilah gibi Salvatore kurtarıcı oldu çıktı ha.
Bir sektör doğdu.
Ondan sonra iş oturdu işte bugüne kadar da gidiyor. Hiç fena bir iş değil. Ne git gemicilere sor. Bir kısmı belki bu işin dalaverasından, soygunculuğundan bahseder ama bir kısmı da Allah razı olsun diyecektir. Yani çünkü deniz hukuku hiçbir zaman bizim bildiğimiz hukuk değil. Kendine göre kuralları, kendine göre hukuk inşası olan bir şey. Elan.
Hı. Ya ortak bir deniz hukuku var mıydı o dönemlerde yoksa kuvvetli olan bastırıyor hukuku?
Yani çok enteresan. Hayır işte o andaki an yok, o kadar da haydutluk değil.
Hı.
Belirli şeyler var, eğilimler, anlaşmalar. Ama zaten deniz yani ona müsait bir şey. Boş kalan gemi ne? Kim alacak onu mesela? Niye alacak? Okyanusun ortasında gemi var, boş gemi. Fıstık gibi gemi. İçindekiler ya ölmüş bulaşıcı hastalıktan, bir takım ceset buluyorsun.
Veyahut korsanlar herifleri öldürmüş, içerideki hazineyi yağmalamış, gemi durup duruyor.
Evet.
Ne olacak o? Böyle şeyler çok oluyordu. Yani bunların ne şekilde devri. Şimdi tabii bu İslam hukuku dediğimiz şey birdenbire bir büyük problemler silsilesiyle karşılaştı. Ve tabii Kur'an-ı Kerim bir narrasyon, nakil kaynağı değil aslında bir referans, bir ruh eseri olduğu için oradan müesseseler çıkıyor. Şimdi vakıfta vakıf, vakıf diye konuşuyoruz. Orada vakıf diye bir şey yok yani ilmu haber değil o bakınca. Ne var orada? Sadaka var. Ve o sadakayla sen bütün bir sistemi kuruyorsun. Şimdi mesela gitmiş mesela Mısır'a gitmiş.
Vakıflar sistemini bu.
O Mısır çok enteresan bir ülke. Konuştuk bunu. Yani bu Mısır oldu mu bir yerde ya uyarsın ya uyarsın ya batarsın. Öyle bir yer o Mısır yani. Bütün zenginlik fakat fevkalade büyük problemler, büyük dahiyane düzenlemeler. İşte o düzenlemeleri yapan da diyorlar ki insan zekası değil ancak peygamber zekasıdır. Hazreti Yusuf'u Firavun'un veziri değil mi? Böyle bir şey. Şimdi orada mesela bir Dolos sistemi var Roma Yunan'ın. Da Helenizm'den kalma. Dolos. Bu Dolos'u kısaltılmayla D, Lam, S yazıyorlar. Delta, Lam, S kısaltması sizler düşüyor. Araplar bunu hemen delese tedlis diye çeviriyorlar kendilerine. Yani Arapçanın müthiş bir kıvraklığı vardır. Bu dolos sistemini delese diye üçünü okuyup mefailden tedlis falan diye. Ve bu bir vakfa giden bir yol tabii, çok geliştirilmiş bir yol ve zamanla inanılmaz vakıf.